Anne rahat. Buzağı rahat. Etrafımızdakiler seyrediyor bazıları. Bu sanki korunma modunda. Okey Darlin. Sessiz olacağım. E, emdirmiyorsun Darlin. Kendi kızını, oğlunu, şey, cinsiyetini de kontrol etmedim hiç. Neyse. Bir şeye benziyor. Aa, bana mı geliyor? Aa, teyzesine geldi. Teyzesine geldi. Aa. <laughs> Bunu alayım ben. Heh. Darlin tamam te teyzene de git ara sıra da yani bana ama git. Git anana git. Evet, ilk boğa, buzağımız doğdu. Sezonun ilk buzağı. Neyse bir cinsiyetini kontrol edeyim. Ne o ya? Aa, boğa. Küçük boğacık. Uuu, boğa. He? Sen büyüyüp boğa mı olacaksın? He, boğa mı olacaksın sen? Ama senin gibi boğaları sevmiyorlar. Darlin bana bana göster, ben göstereyim ona. Sen izin ver emeyim seni. O da gelsin emsin seni. Anne burada, anne. Gayet mutlu. Başka doğuracak olan var mı? Sevgili hanımlar. Tabii bu da gece yardım etmiş. Ebe. <laughs> Buzağının ebesi bu. Ebe. Ebe hanım. Kanlar içinde. Yardımı dokundu galiba. Bak gitti diğer teyzesine. O teyzede süt yok Darlin. O teyzede süt yok maalesef. Heh. Zaten teyze de uzaklaşıyor hemen. Anne hemen yolunu kesiyor. Akıllı bir şekilde. Hani benim meme burada, süt burada, gel beni em. Heh, heh, kokuyu aldı, kokuyu aldı hadi. Heh.
Tabii şu an gitti önden emiyor. Emmeye çalışıyor. Yazık. Neyse. Biz işimize geri dönelim. Anne ile buzağını yalnız bırakalım. Takılsınlar.